Herkese merhabalar. Daire ile ilgili yeni bir başlığımızdayız. Konumuz bir dairenin eşit kirişlerinin sınırladığı alan. Elimizde AB ve CD kirişleri var. Tabi bunların uzunlukları birbirine eşit. Dairede ayırdıkları parçaların alanları S1 ve S2. Bu uzunluklar eğer birbirine eşitse alanların da birbirine eşit olduğu iddia ediliyor. Şimdi önce bir kanıtlayalım, sonra soru üzerinde pratikleşelim. Şimdi verilen şekilde AB ile CD kirişin uzunluklarının eşit olduğunu biliyoruz. Bir tane merkez seçsem şuradan O şeklinde. Ne olur? Şöyle çizdiğimde burası yarıçap. Aynı şekilde burada çizdiğimde çizdiğim uzunluğun da yarıçap olduğunu biliyorum. Yine benzer mantıkla şuraları çizersem eğer onların da yine bir ikizkenar üçgen oluşturup RR olduklarını görüyorum. Peki eğer kirişler eşitse sırtlarında bıraktıkları yayların hem uzunluğu hani aynı çember içinde hem de yay ölçüsü aynı değil midir? Şu ikisini kastediyorum. Ya atıyorum burası 70 derecelik bir yaysa bu da 70 derecelik. Kaldı ki uzunluklar da birbirine eşitti. Şimdi burada eğer ki bunun gördüğü, yayın gördüğü açı alfa olacaksa eşit kirişin sırtındaki yaydan dolayı, yani oraya alfa dediğim düşünün. Mecburen bu da alfa. Eşit kiriş sırtında aynı yayı bıraktı. O zaman merkez açıdan alfa buraya da geldi. Peki ben S1'i bulmak istiyorsam S1 ne? Alfa bölü 360 çarpı pi r kare, yani daire diliminin alanı eksi ikizkenar üçgenin alanı, ki bu ikizkenar üçgenle bu ikizkenar üçgen de eş. Dikkat edin, daire dilimi ile daire dilimi de eş. Burada kalan ikizkenar üçgen de eş. Ben şimdi bu tamamından şunu çıkaracaksam kalan S1 ile tamamından şunu çıkarırsam kalan S2 aynı olmayacak mı? Mecburen aynı. Çünkü tamamı aynı, çıkardığım aynı. R, R alfa, R, R alfa. Tamamı aynı. Çıkaracağım ikizkenar üçgenlerin de alanı aynı. O zaman geriye kalan da aynı olmak zorunda. Dolayısıyla burada çok basit bir şekilde S1'in S2 eşit olduğunu görebiliyormuşuz. Pekala. Şimdi gelelim. İlk sorumuzla başlayalım. Ne diyor? Elimizde bir eşkenar üçgen varmış. Şöyle biraz sağ aldım. Başlıyorum. Tamam. Çevresi de 18'miş ABC'nin. 3'e bölersem bir kenarın 6, 6 ve 6 olduğunu görüyorum. Peki eşit kenarlar ne yapar? Eşit yaylar bırakırdım. 120 derece. 120 derece ve 120 derece. O zaman merkez açıdan bu da 120 derece. Bakın ne yapacağım? Şurayı çizdiğimde burası her neyse R, R ne olduğunu da biliyorum. Çünkü A, A, A kök 3 üçgeni var. Hatta kim olduğunu da yazalım, bence daha sağlıklı olur. Kimin kök 3 katı 6 yapar? 2 kök 3'ün. Yarıçap 2 kök 3'müş. O zaman bu da 2 kök 3. Bakın dikkat edin, bu üçgenin alanı ile bu üçgenin alanı aynı değil mi? Sarı renkli alanları toplayacaksam şunu koparıp buraya getireyim. Değil mi? Onu buraya getirdim.
Bu artık yok. O burada. Ne oldu? Bu açı 120 ise ki bu da 120, bu açı da 120 oldu. Aslında o sarı buraya gelince iki sarı beraber bir daire dilimi oluşturdular. Yani aradığım sarı bölgenin alanı 120 bölü 360 çarpı pi r kare. 2 kök 3'ün karesi 4 kere 3 12 oldu. Bu da bölü 3 oldu. 12 3'e bölersek de 4 pi birim kare olacaktır. Santimetre kare olacaktır alanımız. Doğru cevabımız 4 pi oldu. Şimdi ikinci soruya geçelim. Elimizde bir kare var. Bir paralellik vermiş. Kim kime paralel? Şu uzunluk AE uzunluğu CF uzunluğuna paralelmiş. Tamam. Zaten bu da buna paralel olduğu için burada bir paralel kenar oluştu fark ettiyseniz. Çünkü zaten karede bu kenar bu kenara paraleldi. Yani arada şurada bir paralel kenar oluştu. Çok önemli değil. Karenin alanını vermiş 72. A kare eşit 72'den. Çünkü karenin bir kenarı A ise alan A kareydi ya. 36 çarpı 2'den 6 kök 2. Karenin bir kenarını da buldum çünkü bana karenin alanını vermiş. Tamam. Sarı renkli bölgelerin alanlarını topla diyor. Şimdi bir kere zaten şekil simetrik. Nasıl simetrik? Şuradaki açı her kimse buradaki açı da o. Değil mi? Nereden biliyorum? Şuradan biliyorum. Şu açılar paralel kenarda eşit. Toplamı 90, toplamı 90. Bu alfa ise bu yay 2 alfa, bu alfa ise yay 2 alfa. Zaten karenin bir kenarına 90 derece düştüğünü bildiğim için burası 90 eksi 2 alfa. Bu da 90 eksi 2 alfa. Bu uzunluk da buna eşit. Şimdi şu üstteki toplam alanla şu üstteki toplam alan birbirine eşit değil mi? Hani eşit kiriş, karenin bir kenarı eşit kiriş. O zaman simetri gereği zaten o alan buna eşit oldu. Hani 2 alfa 2 alfa görüyorsunuz. O zaman ben bu alanı silsem, getirip buraya koysam aslında şu an oluşan, birlikte görelim mavi renkle. Şu mavi bölgenin alanını istiyor benden. Çünkü o alanı buraya taşıdım. Bir merkez seçeyim ki merkezin karenin köşegeni üzerinde olduğunu da biliyorum şöyle. Diğer köşegeni çizdiğimi de göstereyim şöyle. Burası 90 derece. Karenin ağırlık merkezi aynı zamanda çemberin de dairenin de merkezi olacak. Peki yarıçap ne burası? 6 kök 2 ise Pisagor'dan burası 6, 6, 6. Demek ki ben şu yarıçapı 6 olan daire diliminden ikizkenar dik üçgenin alanını çıkarırsam aradığım alanı bulacağım. 90 bölü 360 daire diliminin alanı buluyorum. Pi r kare 36. Eksi şu üçgenin alanı, şu mavinin alanı ne? Şurası 36 bölü 2 dik üçgen ya, 18. Ne oldu? Tüm daire dilimden üçgeni çıkarınca toplam alanı bulmuş oldum. O alanı buraya getirdiğim için. Peki. Ne oldu? Bölü 4 oldu. Burası 9 pi eksi 18 oldu. Dilersek 9 parantezine de alabiliriz. Doğru cevabımız 9 pi eksi 18'dir. Üçüncü sorumuza geçebiliriz. Sağ üstteyim. Bakalım nasıl bir soru var. Artık yavaş yavaş dairenin de sonuna gelmek üzereyiz. Bir yarım daire verilmiş. Tamam. Demek ki sen çapsın. Öyle demiş çünkü. Çap olduğunu da belirtmiş ayrıca. Yamuk vermiş burayı. Demek ki sen şuraya paralelsin. Şimdi bu yamukta şuna dikkat edelim. Paralel iki doğru arasında kalan sağdaki, soldaki ve sağdaki yaylar birbirine eşit değil mi? Evet. Yaylar eşitse otomatikmen kenarlar da eşit. Zaten Kenarları çember yayı üzerinde olan bir yamuğun sağ sol kenarları eşit olmak zorunda kaldığı için ikizkenar yamuk oluyordu. Bunu konuşmuştuk. Dolayısıyla niye böyle oldu? Aradaki paraleller arasındaki yaylar eşitti. Onun da sebebi şu: bu alfa ise iç tersten bu da alfa. Alfa ise bu yay 2 alfa, bu da 2 alfa. Eşit yaylar eşit kirişler getirdi. İkizkenar yamuk oldu. Peki 60 derece var. Çapı gören açı 90 derece. 60'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı, ki burası 30 oldu mecburen. 30'un karşısı 4 kök 3 olur ki kök 3 katı 12 olsun. O zaman 30'un karşısı 4 kök 3 ise hipotenüs 8 kök 3, yani burası da 4 kök 3. Burası da 4 kök 3 olacak. Tamam. Mavi renkli bölgelerin alanları toplamı diyor. Şimdi şu mavi renkli bölgeyi getirip şuraya ekliyorum. Değil mi? Aslında bunu arıyorum ben. Yani bunu derken şu toplamı arıyorum. Ne olacak şimdi? Şuna bakalım. Ben orayı da maviye boyayayım ki hani aradığım alanın, o alanın buraya neden geldiğini anladık değil mi? Çünkü eşit kirişin üzerinde kalan alanla eşit kirişin üzerinde kalan alan aynıydı. Bunu sildim. Bu artık yok. Onu buraya getirdim. Şimdi tabii burada da bu alanı topyekün bulacak bir yöntem yok. Mecbur merkezden yardım istiyorum. Diyorum ki şuradan bir tane çağırsam, şunu da çağırsam, bu 30 derece ise şu yay 60'tı ya çevre açıdan. Bu 60 ise eşit olduğu için bu da 60'tı ya. O zaman buraya 60 kaldığı için bu yay da 60 derece oldu. Şimdi dikkatle izleyin, küçük bir şey anlatacağım. Diyeceğim ki mantığa dikkat. Şu üçgenin alanına bir bakın. Hani paralel doğrular üzerinde taban aynıysa, atıyorum hani şöyle bir üçgen alanıyla tabanı değiştirmeden şöyle getirdiğimde bu üçgenin alanı aynı oluyordu ya. O zaman bu üçgenin alanıyla şu an bu mavi üçgenin alanı aynı. Üçgenin alanını rahatlıkla bulabilirmişim. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Şu üçgenin alanı paralel olduğu için şu mavi üçgenin tabanları aynı. Bakın şu taban hem bunun tabanı hem de bunun tabanı hem de paralel. Dolayısıyla mavinin alanına A desem bunun da alanı A. Hatta o A kadarsa bu 60 bu 60 olduğu için bunun da alanı A. Otomatikman aradığım alan buraya geldi, üçgen alanı. Yani şu üçgenin alanı buraya geldi. O üçgenin alanı da buraya geldi. Fark ettiniz mi? Çünkü bu da eşkenar üçgen oldu. Yarıçap yarıçap ya, bu da 4 kök 3, bu da 4 kök 3 ya. Bir kenarı 4 kök 3 olan eşkenar üçgen şuraya yattı. Demek ki şu mavi alan sivri ucu buraya getirdim. Buna eşit, o da buna eşit. Demek ki aradığım toplam alan aslında burasıymış. Yani 60 bölü 360 çarpı pi r kare desem ki o da 48 yapıyor. Burası bölü 6 oldu. Bunu da bölersem 8 pi bu sorumuzun doğru cevabı oldu. Alttaki soruya geçelim. Bakalım orada ne soruyor. Şöyle ekranı siliyorum ve başlıyorum. Tamam. Daire merkezleri A ve C dairelerin kesim noktası alt kök 3'ü de vermiş. Kırmızı renkli bölgenin alanı soruyor. Şimdi daire merkezleri eğer ki biri B biri D ise Ortak bir yarıçap söz konusudur. Çünkü bu yarıçap şu çembere baktığınızda burası merkez olduğu için yarıçap. Aynı şekilde şu uzunluk bu çember içinde yarıçap. Yani aslında bunlar özdeş daireler. Yarıçapları aynı çünkü. Bu da yarıçap, dikkat edin. Bu da yarıçap. Bu da yarıçap, eşkenar oldu. Burası 60 derece. O zaman bu da 60 derece. Aynı şekilde bu da yarıçap, bu da yarıçap. Eşkenar dörtgeni gördünüz mü? Hepsi yarıçap, yarıçap, yarıçap. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik keser. Eğer bu uzunluğu 6 kök 3 verdiyse AC'yi 3 kök 3 ona, 3 kök 3 buna kalır. Eşkenar üçgende 60'ın karşısı 3 kök 3 ise 30'un karşısı, yani burası 3. O 6 kök 3 olan burasıydı, karıştırmayın. 30'un karşısı 3 ise hipotenüs 6, 6, 6, 6. Bakın 6, 6, 6 kök 3, 120 derece ya burası da. Her neyse. Soru bitti aslında. Neden bitti? Ben bu eşkenar üçgenin alanını bulurum. Bu eşkenar üçgenin de alanını bulurum. Şu kenarda kalan parçalardan birinin de alanını bulup 2 ile çarpar eklerim istersen. Veya hiç o işe girmem. Ne yaparım? Derim ki kardeşim bakın çok basit bir şey yapacağım. Şu alanı buradan alsam, aldım. Getirip buraya taksam. Aslında 60 derecelik daire dilimi değil mi? Evet. Bu da 60'ta eşkenar, bu da 60 derecelik daire dilimi. Aslında 120 derecelik daire dilimini istiyormuş. Hani şu alan gitti ya. Şu alanı aldım, eşit kiriş. Bu da eşit kiriş. O alan aynı çember içinde, hani eşit kiriş derken büyük çemberi de kastediyorum. Şimdi bu kiriş zaten özdeş çemberler, aynı gibi düşünebilirim. Şu kirişin sırtında kalan alanla bu kirişin sırtında kalan alan aynıdır. Farklı gibi duruyor. İki ayrı çember gibi, aynı çember, yarıçapları aynıydı. Bunu aldım buradan buraya koydum. Bakın şurası oldu. Açı 120, şuradaki daire diliminin alanı toplam alanı oldu. Yani 120 bölü 360 çarpı pi r kare. Yarıçapımız kaçtı? 6 idi, 36. Güzel. Şu gitti bölü 3, 12, 36 3'e bölersek 12 pi birim karede bu sorumuzun doğru cevabı olur. Geldik bu videomuzun son sorusuna. Bakalım ne soruyor? Şöyle okuyorum. Okunabiliyor mu tamamı? Okunabiliyormuş. Pekala. Ne diyorsun? Şekilde bir kare var. Tamam. Bu karenin tam ortasından şöyle AD'ye gelecek şekilde katlanıyor. Şimdi AD'ye gelecek şekilde katlanıyorsa şöyle düşünelim. Mesela herhangi bir uzunluk var mı? Karenin bir alanı bir kenarı 144'müş. Demek ki bir kenar 12'ymiş. Demek ki 6'ya 6'ymış. Buradaki yine yarı çapta aynı şekilde 6'ya 6 olacak ki 12 12 karenin alanı 144 olsun. Bakın dikkat edin. Şuraya kadar ki hani tam böyle teğet oldukları yere bakarsanız burası 6 burası 6 değil mi? Hani baktığınızda 6'ya 6. Peki buradan ne çıkacak? Buradan şu çıkacak. Nedir olay? Eğer burayı da devam ettirirseniz dik olacak şekilde bunun da artık 6 olması lazım. Çünkü bir kenarın 12 olduğunu biliyorum. Yani tam şu tepe noktasından 2'ye bölündü. Yani aslında A ile D'nin üst üste gelebilmesi için şöyle teğet olacak şekilde ve bunlar da eşit olacak şekilde, niye olmadı? Şöyle getireyim.
İki tane eş dikdörtgene bölüyoruz ya 6'ya 6. Şöyle katladığımızda bu bunun üstüne gelecek. Dolayısıyla tam katlama bu çemberin üzerinde oluyor. Yani şu şekil üste geçecek. Peki ne oluyor? Katlama sonucu dairelerin üst üste gelmeyen kısmı. Dairelerin. Ne demek bu? Bu arkadaş böyle gelecek. Bakın çok dikkatli bakın. Bu arkadaş şu alttaki kişi buraya geldi. Şu arkadaş da zaten hani alt taraf yok artık değil mi? Alt taraf gitti. Üste katladım. Şimdi üst taraf, yani bu şeklin üzerinde konuşacağız. Üst üste gelmeyen kısım diyor. Şimdi dikkat edin, şu daire böyle katlandı ya. Bir kere net bir şekilde şu bölge, burayı hesaplamayacağım. Niye? İstenen bölgelerden biri bu. İstenmeyen, çünkü üst üste gelmeyen diyor. Burası üst üste gelen nokta. Niye? Çünkü buradaki alan kendi üstüne geldi. Bunu da hesaplamayacağım. Niye? Çünkü buradaki şu dairenin içindeki bu alan kendi üstüne geldi. Hani sonuçta bu alan bu dairenin içinde katladığınızda şu arkadaş buraya, bu arkadaş buraya geliyor. Güzel. Peki bu arkadaş katlandığında nereye geliyor? Üstüne geliyor. Bakın şurası isteniyor, bir de şurası isteniyor. Asla bir katlama yok. Orada hiçbir daire yoktu. Alttaki daire oraya geçti. Üst üste gelmeyen, değil mi? Bölgesinin alanını soruyor. Peki dairelerin, ama aradığın yerde dairelerin içinde olacak. Dairelerin üst üste gelmeyen bölgesinin, yani burayı sormuyor. Hocam burada da üst üste gelen bir alan yok, onu sormuyor. Dairelerin diye bir cümle kurmuş. Dolayısıyla bu soru işareti ve bu soru işareti isteniyor. Bu istenmiyor, bu bunun üstüne geldi, bu istenmiyor. Şu dairede bu bunun üstüne geldi. Doğru mu? Zaten aynı zamanda bu parça zaten alttaki dairenin de bir parçasıydı. Bu da kendi parçası üst üste geldi. İki soru işaretini istiyorum. Şimdi ben buna birine A diyorum, birine B diyorum. Aradığım bölgeyi siyahla koyu bir şekilde gösteriyorum. Aslında ben şurayı arıyorum, değil mi? Şimdi dikkat edin. Şu çeyrek daire ile hareketime dikkat. Şu çeyrek daire aynı değil mi? Bu da kare 6'ya 6, bu da kare 6'ya 6. O zaman şu dışarıda kalan A bölgesiyle şu dışarıda kalan A bölgesi aynı değil mi? Simetrik bir şekil var. Bakın yine şu çeyrek dairenin dışında kalan, şu çeyrek dairenin dışında kalan. O zaman benden istenen şu bölgeyi çöpe atıyorum, onu buraya alıyorum. Ne oldu? Şu karenin alanı oldu istenen bölge. A artı B zaten yarıçap 6 idi. Bu da 6, yarıçap 6 6. 6 kere 6 A artı B'nin toplamı 36 birim kare olacaktır. Alan taşıdık. Parça parça hesaplayarak da bulabilirdiniz. Uzun sürerdi. Doğru cevap 36 oldu. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.